Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Kemal Bey'e. Adana'dan Kemal Bey bizlere mama gönderdi. Konserve gönderdi. Çok sıcak bir hava yine. Arkadaşlarımızı artık o kulübeden daha da uzaklaştırıyorum. Bu ilk yerimiz. Yarın daha da aşağı taşıyacağım. Ondan sonra da karşıya. Yavaş yavaş taşıyorum ki sorun olmasın alışmadı diye. Aşağıda da arkadaşlar var. O sekizli. Onlara da vereceğim mamadan. Bunlara verdim mamalarını. Böyle koydum. Gitmeyin arkadaşlar. Gitmeyin, gelin. Gelin bu tarafa. Şimdi ben onlara da vereyim. Siz burada yiyin. Gelin bakalım.
Yemeyen kimdi? Hasan'dı. Evet aşkım, sen yemedin. Ama benim kızım da hiç yemedi, biliyor musunuz? Al annem. Aferin anneme. Aferin anneme. Al aşkım. Ay yavaş bebeğim. <laughs> Yavaş, karşıdan yiyeceğim. Kızma anneciğim. Hiç kimseye kızma ne olur.
Yapmayın, kavga yok.
Al ver.
Lütfen sırayla hepinize veriyor Filiz ablanız.
Kuzum kim kaldı?
O Beşiktaş oradan bakıyor.
<laughs> Aşkım gel annem.
Ver.
Dövmeyin sakın benim bebeğimi. Bak vallahi sen kötü bakıyorsun. Hasan da yememiştin, al aşkım annem. Benim benim kuzum bebeğim. Ay nasıl korkuyor ya.
Sularını da tazeledim.
Ya gel aşkım ya.
Evet. <laughs>
Kim yemedi başka? <laughs> Sana zıplaman ölürüm ya. Anne. Dur bir, dur bir benim bebeğim.
Kaşlı yapma.
Aferin kızıma. <laughs> Seni yerim ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen nasıl güzel bir hareketlerin ya. Aşkım. Başka kim yemedi? Kızmayın be, kızdırmayın benim oğlumu. Al oğlum. Hı? Benim orada gizli gizli bir tane bebeğim var. Hayır. Bak sana da kızarım. O çünkü benim. Hayır. Hayır.
Kaşlı yapma.
Ya senin derdin ne? Niye öyle yapıyorsun oğlum? Niye öyle yapıyorsun aşkım? Evet. Oh. Bitti babası bu da.
Tamam.
Aferin. Aferin aşkım. Kızma, kızma aşkım, kızma. Kurban oradan bakıyor. Ay. Aslan yemedi, kuzum yemedi.
Beşiktaş. Gelin bakalım arkadaşlar.
Afiyet bal şeker olsun sizlere de. Suyu ne çabuk döktünüz arkadaşlar ya. Suyu ne çabuk döktünüz. Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Kemal Bey'e. Ormandaki köpekleri beslemeye geldim. Gel Tarçıncığım sen de afiyet olsun sana da. Yiyin bakayım, doyurun karnınızı güzelce. Çok sıcak bir gün yine. İyi oldu. Sularını da tazeledim. Gelin bakayım şöyle. Konservelerden de vereyim. Mamalarını üzerine dökeyim arkadaşlar. Yiyin bakayım. Al buraya da dökelim. Tamam, kavga yok. Vereceğim arkadaşlar. Vereceğim. Yiyin siz de. Sulardan da için. Dur bakayım havacım. Tamam. Alın bakayım, buraya da koyuyorum. Mamaları da yiyin arkadaşlarım benim. Güzel arkadaşlarım. Gözler çakmak çakmak.
Gel buraya da o zaman. Gel. Gelin. Var, gene vereceğim arkadaşlar. Vereceğim. Israr. Stres yok. Tamam. Gel Kömür kardeş. Gelin bakalım. Gel bir de buraya. Gelin. Al bakalım. Çok teşekkür ediyorum Kemal Bey'e. Adana'dan Kemal Bey bizlere bugün mama ve konserve vermişti. Kendilerine çok teşekkür ederim. Kavga yok. Lütfen. Kavga yok. Tamam. Kavga yok. Söylemiştim. Tamam. Hadi herkes şimdi mamasını yesin. Lütfen. Kavga yok. Siz medenisiniz ya. Kavga yapmayın artık, oldu mu arkadaşlar? Yani parkın bu dış tarafı, tel örgülerin dışındayız şimdi. Artık kavga yok. Sessiz ve sakin bir hayat sürelim. Tamam, bir sorun çıkmasın. Çok rica ediyorum. Bu tepelerde hiçbir şey yok. Afiyet olsun. Arkadaşlar karşı Mamak'tan geliyorlar.
Gel buraya da dökelim annem. Gel bak burada da var bebeğim gel.
Aha. Evet.
Gel aşkım gel gel. Gel gel Tarçın gel.
Tarçın gel.
Gel annem ye bol bol. Aferin anneme. Heh.
Bir de diğerine.
Gel aşkım gel gel gel.
Bak Salkım Hanım da geldi.
Sen canavar.
Bir de burada var kırmızı bir tane. Yiyin bakalım. Tamam. Aman aman. Hı.
Dur aşkım. Böyle dökelim buradan ya annem. Hı. Aşkım ağzını kesecek o. Heh. Tamam. Bitirdik. Hop.
Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Anneciğim hayır bunu bir ezelim.
<laughs> Onda bir şey kalmadı. Onda bir şey kalmadı.
Ezelim aşkım. Bak bunun kapağı da var.
Onda bir şey kalmadı.
Benim de gücüm yeter mi buna ezemiyorum.
Evet. Aha.
Hı. Tamam bitti. Gördün mü aşkım?
Onda bir şey kalmadı. Onda bir şey kalmadı canım benim. Bak şimdi ağzını kesme durumun var senin.
Gel aşkım buradan yesene bir tane.
Tamam. Gel. Evet bak burada var. Bak burada.
Buraya da az döktüm şu.
Ha?
Tarçına çok döktüm o yesin diye o yemedi. Hah, oh oh ne güzel yiyor yavrum. Tamam. Arıları döverim onları ben. Hı. İyi bak. Bol bol yiyin. Doydun mu? Aferin benim kızım.
Atlamayın Filiz ablanızın üstüne.
Benim kızım. Al bir tane nazlı kızım.
Bugün çok teşekkür ediyorum Saadet ablama.
Annem al kuşum. Aferin. Nazlı hiç nazlı değil. Al aşkım sen böyle yalayarak yediğin için sana biraz çok suyunda. Annem güzel oğlum benim.
Sarayda yetişti koca baş ki yup diye yutmuyor.
Al benim canım, al benim canım. Bir şey de yok yavrum. Al. Sen çok güzel yiyorsun bebeğim. Aferin. Kuzum gel buraya. Kuzucuğum gel.
Onlara da veririm ben şimdi. Sen ver Beşiktaş'a ve oradakilere. Hepsi gene başında.
Hı. Bebekler bir yesin büyüsün ama tamam mı? Akıllı olun. Ha. Taşı sen yedin mi? Sen yemezsen şimdi saldırırsın herkese. Bir ye karnın doysun, bir sinirin yatırsın.
Ay.
Ha? Ha? <laughs> Hadi aşkım güzel kızım. İyi, dökülüyor. Yerden topla. Sen hep yerden topluyorsun annem ya.
Al oğlum. Yerden yemeği beceremeyen. Al bakalım. Al. Oldu mu? Yavrum benim. Hmm. Gel bakalım. Çok yaşa. Bir aşkım. Hmm. Da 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 dam. Bir tane daha aşklarıma. Ya aşkım. Ye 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 ye. Hmm. Bir şu bir tane kaldı. Onu da ben şu şey vereyim.
Olur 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 olur.
Bebeğim bir yesin. Hmm. Dökülenleri de siz yiyeceksiniz artık büyükler.
Bu da bizim salkım kısmı sıcaktan kavruldu. Şu karşı tepelerden geliyor. Gel fıtırık sen de. Gel evladım. Bak şuraya üste koydum, sen de onu ye. Hiç dişlerin yok, mamayı çok seviyorsun. Mamayı hep hep yut. Salkım elleme. Salkım yesin burada onu. Tamam mı? Afiyet olsun. Ne bakayım salkım kızım sen. Doyur karnını. Saadet ablana teşekkür edersin, tamam mı?